Çok şükür iyiyim. Ee, sonuçta Hollanda doğup büyüdüğüm yer, ailemin olduğu yer, arkadaşlarımın olduğu yer. Bir on sene Türkiye, bir dört sene de İngiltere'den sonra, on dört sene sonra eve geldim. Ee, mutluyum, huzurluyum çok şükür. Ee, Hollanda'da e, hayat biraz daha, bir tık daha sakin. E, çünkü İstanbul biraz daha yoğun. Her şey, yani sadece futbol değil, her şey yüksek tempoda. Burası biraz daha sakin ama genel olarak çok şükür iyiyim. Evet tabii, hani sonuçta e, bir futbolcu için futbol e, bütün hayatı gibi görebilirsin. Yani özellikle Türkiye'de. Çünkü e, Hollanda'da mesela bir e, zor dönem veya mağlubiyetten sonra hani her şey durmuyor, hayat devam ediyor ama Türkiye'de bu bir tık daha farklı. on sene e, en üst seviyede e, Türkiye'de oynadıktan, yani Türkiye'nin en büyük kulübünde oynadıktan sonra tabii ki e, e, Hollanda bir tık daha rahat. E, o anlamda da güzel oldu. Geçen sene de e, hem Burak abi, Doğan'la güzel bir e, ortam vardı. Tamamen kopmamıştık Türkiye'den ama şimdi ikisi de gitti. Ama e, burada sonuçta İşten abi hani güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama genel anlamda tabii ki bana göre Türkiye'de Türkiye'deki e, hisler, duygular ya aşırı iyi ya aşırı kötü. Hiçbir zaman böyle bir orta bir çizgiyi bulamıyoruz maalesef. Onun için bu futbolcuların üzerinde çok fazla e, baskı yaratabiliyor. Ama e, dediğim gibi Hollanda genel anlamda e, çok rahat bir ülke olduğu için e, burada da futbol anlamında tabii ki baskı bir tık daha az. Yani Beşiktaş'ta oynadıktan sonra baskı baskıyı çok fazla hissetmiyorsun ama daha çok e, e, kendi performansını değerlendiriyorsun ve onu o biraz o konuda biraz zorlandım. Çünkü e, çok ekstra bir performanstan sonra zor bir döneme girince o dönemden ne kadar çabuk çıkarsan o, o seni daha e, daha çabuk yani iyileştirir ama e, dediğim gibi son bir iki sene e, maalesef istediğim gibi gitmedi ama Sonuçta iki sene üst üste şampiyonluk, e, sonra Sergen Hoca'yla bir şampiyonluk daha, e, üç şampiyonluk, e, Süper Kupayı almamıştık daha, onu aldık e, Sergen Hoca'yla. Kupayı da kazanmamıştım Sergen Hoca'yla, onu da aldık. Dediğim gibi e, son iki sene benim için çok çok iyi performans anlamında geçmedi ama ondan önce çok güzel seneler yaşadım. Ee, bana göre şimdi buraya Hollanda'ya döndükten sonra onu fark ediyorum. Onu biraz da özlüyorum açıkçası. Çünkü e, o baskı bir yandan güzel oluyor. Çünkü bazı futbolcular vardır, o baskıdan e, besleniyor ve ben, benim için de o çok önemliydi. Ama dediğim gibi buradaki baskı bir tık daha farklı. Bana göre e, mesela e, Beşiktaş benim için Türkiye'deki e, en büyük camia ama burada mesela Ajax'a bakınca Ajax ilk üç maça iki beraberlik beraberlikle girdi. Bu mesela Türkiye'de olsa çok daha büyük bir şey olurdu. Türk tabii ki burada da böyle ama bana göre yine de bir tık daha az. Onu demek istiyorum yani Türkiye'deki o be- beklenti, e, baskı, o duygular ya aşırı fazla ya aşırı az. Onun için e, Hollanda o anlamda bir tık farklı. Ya dediğim gibi hani e, sürekli oynamama, bir oynayıp iki maç oynamama, bir türlü o, o ritme girememe. Çünkü ondan önce sürekli oynamaya alışık olduğum için ve benim için yani bence her futbolcu için oynamak önemlidir. Ee, oynamayınca çok mutlu olmuyorsun ve bu bana göre beni biraz etkiledi. Çünkü ben oynamayı seven bazı futbolcular da vardır. Hem arada oynayıp oynamamayı kabul eden oyuncular da vardır. Ama ben hiçbir zaman öyle oyuncu olmadım. Onun için e, Beşiktaş'ta da kalabilirdim ama biraz daha doğru olduğunu düşünüyordum ve benim sürekli oynamam gerektiğini düşünüyordum ve sonuçta e, ailem de arkadaşlarım da herkes burada olduğu için ve on dört sene sonra ben çok genç yaşta Hollanda'yı terk ettiğim için, ailemi terk ettiğim için bir yandan onu çok istedim. Ona ihtiyacım vardı. Ee, ve Burak abi de buradaydı. O da geldiğince mecbur geldik. <laughs> Ya Burak abi sonuçta hani artık Burak Hoca demem gerekiyor aslında ama e, o da burada hem oyuncu hem hoca gibiydi. Çünkü e, Hollanda'da çok aşırı fazla genç oyuncu var ve Burak abi onlar için bana göre bir fırsattı. Herkes de bunun farkındaydı. Burada çok yardımcı oldu. Ama e, dediğim gibi şimdi de hoca olarak ben çok yakıştırıyorum ve çok güzel de duruyor. Ve hem ondan hem Beşiktaş'taki eski takım arkadaşlarımdan güzel şeyler duyuyorum. Yani Burak abi sonuçta hani geçen sene buradayken onunla ben her gün beraber olduğumuz için e, o zaman bile hocalığa biraz çok fazla yoğunlaşıyordu ve taktik, teknik her konuda analiz, analiz yapıyordu. Yani o bayağı bir hazırlıklı gitti diyebilirim. Bilmiyorum, bana belki daha büyük bir hedefleri de olabilir. Ama inandığın sürece bana göre her şey mümkün. Ben buraya gelmeden, yani biz buraya gelmeden önce Fortuna her sene e, kümede, ligde kalmaya oynayan bir takımdı.
Geçen sene biz bunu biraz değiştirmeye çalıştık. Bayağı da oldu çünkü lig e, beş altı hafta önce, yani bitmeden önce ligi garantiledik. E, bu sene de Avrupa playoff'una kalmak isteriz. Hocamızın da öyle bir hedefi var. E, kulübümüzün de öyle hedefi var. Ama hani e, lige iyi başladığımız için hemen yukarılara bakmaya gerek yok. E, en önemlisi tabii tekrar tekrar ligde kalmak ama e, tabii ki hani lige böyle Feyenoord deplasmanda berabere kaldık, Ajax'a berabere kaldık. Kendi diğer maçlarımızı aldık. Hani böyle başlayınca tabii ki yukarılara bakmaya çalışıyorsun ama hiçbir zaman hani e, ana şeyden e, uzaklaşmamamız gerekiyor. Ligde kalıp ama mümkünse, çünkü bildiğiniz gibi Hollanda'da beşinci ve sekizinci sıradakiler e, playoff oynuyor Avrupa'ya gitmek için. Hani onu onu ona ulaşabilirsek e, çok güzel olur. Şimdi yani biz kendi, kendi yani kendi dönemimden e, bir örnek vermem gerekiyorsa biz iki sene üstte şampiyon olduk iki bin on beş, on altı, on altı, on yedi. Ondan sonra biz de bayağı büyük bütçeli bir transferler yaptık ama o ondan o iki şampiyonluktan sonraki sezon e, ligde dördüncü olduk. Şimdi bu e, çok aşırı büyük maaşlar veya isimler bana göre önemli ama en önemlisi değil, o takım ruhu çok önemli. Galatasaray'da mesela dışarıdan geçen sene çok iyi bir ortam olduğu görünüyordu zaten. Bu maçlara da yansıyordu. Şimdi e, Galatasaray'ın belki e, kalite olarak, isim olarak çok oyuncusu, futbolcusu var ama çok büyük futbolcular da var. Ben yine üç büyük kulübü de hani şu an ne ilk iki üç maç oldu yani kim şampiyon olur olamaz diyemezsiniz ama Beşiktaş da bana göre çok doğru transferler yaptı. Çünkü geçen sene özellikle Şenol Hoca geldikten sonra inanılmaz bir e, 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 yarışa girdiler. Onun için bence e, üç kulübün de şansları eşit ama e, gönlüm tabii <laughs> Beşiktaş olmasını ister. Bu belli olmaz çünkü hani büyük transferler, ben bunları bunların hepsini yaşadığım için e, o iki şampiyonluktan sonra bize beş altı çok büyük isimler geldi ama o hiçbir şey fark etmiyor. O takım ruhu kaybolduktan sonra o sahaya da yansıyor. Onun için e, hiçbir zaman böyle transfer, ben son dönemde de fazla Türk basını takip etmediğim için ama arkadaşlar sürekli söylediği için hani e, Fenerbahçe ondan kaptı, Galatasaray ondan kaptı. Bunlar bana göre çok gereksiz şeyler. Hani benim haddime değil tabii ki bunu ya, yorum yapmak ama hani biraz olsa bile bir, bir yorum yapmam gerekiyorsa hani çok gerekli değil. Çünkü herkesin kendine göre bütçesi var. Ee, Bir, bir takımın sağ beke ihtiyacı var, diğerinin sol açığa. Hani bunlar çok değil, farklı şeyler. Onun için hani bir, bir kulüp, bir camiadan e, bir camiaya çalım atmak için transfer yapmak bana göre doğru değil ama e, herkes, herkesin hedefleri farklı tabii ki. E, Ama umarım yine sezon sonu Beşiktaş şampiyon olur. Bana göre Beşiktaş'ta Chamberlain çok iyi bir futbolcu. Hani son dönemlerde çok sakatlık yaşadı ama e, ben onu çok eskiden tanıdığım için Burak abiyle bunu, bu konuyu konuşmuştuk. Onun için bana göre Chamberlain, e, Chamberlain'de bana göre bekle, beklenti diğer futbolculara göre çok daha farklı. Çünkü Tadic geldi, Dzeko geldi, Zaha geldi. Hani bu isimler belki e, bir tık daha büyük olabilir ama bana göre Chamberlain çok büyük bir sürpriz yapabilir hani performans anlamında.
Şimdi işte seçme şansın olsa işte Icardi, Dzeko, Aboubakar.
Abu, Aboubakar.
Hangisiyle oynamak isterdin?
Aa, benim için Icardi'yi inanılmaz çok beğeniyorum. Hani e, hele son maçlarda geçen sezon ve Şampiyonlar Ligi'nde Molde'ye karşı ligin başlar, ilk maçlarında Galatasaray için inanılmaz bir e, önemi var. Hani e, bazen derler ya hani tek başına maçı alır diye. Hani Icardi gerçekten bunu yaptı. Beni kimse yanlış anlamasın ama benim için Aboubakar'ın yeri çok farklı. Çünkü Aboubakar'la iki üç sene, dört sene beraber oynadım. Yakından gördüğüm için, neler yapabileceğini bildiğim için ve ikimizi çok, yani birbirimizi çok iyi anladığımız için tabii ama Aboubakar benim için çok farklı bir forvet. Herkes malzemesinden, malzemecisinden, masörüne, her çaycısına, herkesi çok özlüyorum. Çünkü e, sonuçta on sene oradaydım. Hani e, ailemden fazla gör, gördüğüm için onları o dönem. E, herkesi tabii ki çok özlüyorum ama e, futbolcu anlamında tabii Cenk, e, Necip bunlar bunlar e, artık biz kardeş gibi olduğumuz için ama sürekli sürekli de görüştüğümüz için e, özlem var tabii ama her gün de görüşüyoruz yani bir değişiklik yok. Ben on sene Türkiye'de oynadım. Türkiye Süper Ligi'ni e, Hollanda yayınlamıyordular. Ama şimdi ilk sene ilk kez bu sezon yayınlıyorlar. Onun için şimdi ilk kez böyle yakından gördükleri için hep soruyorlar atmosfer nasıl, şu nasıl, bu nasıl diye. E, herkese de anlatıyorum. Hele bizim stadım yani e, Beşiktaş stadındaki e, o atmosfer e, inanılmaz. Gerçekten e, gidip görmek lazım. E, hepsini çok özledim. E, takım arkadaşlarımı, çalışanları, taraftarları. E, İnşallah onlar için bu, bu sezon çok güzel bir sezon olur. Benim şimdi mesela e, sonuçta Türkiye'de uzun sene, seneler oynadığım için e, aslında Hollanda Hollanda'da doğup büyüdüğüm için aslında Hollanda'da bir e, Türkiye'deki yaptıklarımı Hollanda'da yapmak isterim. Onun için önemli olsam olan şu an e, Fortuna'yla bir çıkış yakalamak. Hani gerçekten Fortuna'yı böyle bir e, e, stabil, iyi bir e, yere getirmek. Bunu başarabilirsek bu sezon, bu sezondan sonra bakacağız e, neler olabilir. Yani benim benim gör, yani gördüğüm kadarıyla hem grupta e, pozisyonumuz gayet iyi. Hani hemen mesela Ermenistan'ı tabii ki evde yenmen gerekiyor. Hani bunu bunu oyuncularından tut taraftarlar, bütün ülke, hocası, e, herkes bunun farkında ama hani Ee, Ermenistan'ı Ermenistan'ı deplasmanda yendin, evde berabere kaldın. Olabilir. Hala gitme şansın, yani Hırvatistan'la beraber en büyük aday sensin. Onun için panik, panik yapmaya gerek yok. Bana bana sorarsanız, çünkü bunu demek istedim daha önce. Türkiye'deki o hisler, duygular çok aşırı ya fazla ya çok az olduğu için e, panik yapmaya gerek yok. Bence her türlü e, Avrupa Şampiyonası'na gideceğimizi düşünüyorum yani. Gerçekten de hissediyorum. Ya inşallah en önemli, benim için en önemli olan o, olan şey e, tekrar mutlu olmak ve e, her maçı oynamak. Çünkü e, bunu geçen sezon da hissettim. Beşiktaş'ta son iki sezonumda her maç oynamadığım için e, geçen sezon buraya geldim. Bir anda tekrar her maç oynamaya başladım. Sürekli e, ağrılarım oldu. Şimdi onu onu çözmeye çalıştık ve çözüldü de inşallah dediğim gibi bu sezon e, kazası belası sakatlanmadan güzel uzun bir sezon olur ve e, ondan sonra geleceğe bakarız.